Ama 8 yaşındaki bir çocuğun Diyarbakır'ın yanı başındaki bir yerleşim yerinden bu şekilde kaybolmuş olmasını ve akıbeti hakkında 15 günde güvenlik güçlerinin kamuoyunu aydınlatacak bir bilgiyi paylaşmamış olmalarını ben üzüntüyle takip ediyorum. Yani bu kadar teknolojinin geliştiği bir ortamda, teknik imkanların geliştiği bir ortamda 8 yaşındaki bir çocuğun akıbetinin bulunmamış olmasını kabul etmiyorum, açıkça ifade edeyim. Yani mutlaka mutlaka akıbeti noktasında ilk günden itibaren bir bilgiye ve bir delile ulaşılması lazımdı. Basına kapalı olarak yürütülen soruşturma en azından aralıklarla Cumhuriyet Savcılığının basına yapacağı açıklamalarla giderilebilir kamuoyunun beklentisi. O da yapılmıyor.